Özlem anlattı ama bir detay daha vermemiz lazım. İstanbullular için özellikle. Yarın cumartesi, her ne kadar hafta sonu olsa da belli iş kollarında işe gidip gelecek olanlar var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bazı hatlarda otobüs seferlerinin seyreltileceğini açıkladı. Bu da alınan tedbirlerden biri. Bu notu da iletmiş olalım. Detaylarına İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin internet sitesinden bakabilirsiniz zaten. Koronavirüse yakalanıp da semptomları ağır geçirenler hastanede tedavi almak zorunda. Bunu biliyoruz. Ama bir de belirtileri hafif geçirenler var. Onlar da evde bir nevi kendilerinin doktoru oluyor. Elbette doktorlarının tavsiyesiyle bir şeyler yapıyorlar, ilaç kullanıyorlar ama evde geçiriyorlar hastalığı. Evdeki karantina günlerinde neler yapılmalı? İşte onları toparladık siz için. İşte detaylar.
Bu süreci evde atlatıyorsanız eğer ne yapmanız gerektiğini biliyor musunuz?
Mümkün olduğunca kendimi izole ederdim herhalde.
Beslenmeme çok dikkat ederim.
Diyelim ki koronavirüse yakalandınız veya belirti hissediyorsunuz ve bu süreçte evde karantina altındasınız. Virüsü vücudunuzdan daha hızlı bir şekilde atabilmek için çeşitli yöntemler var. İşte uzmanların koronavirüs önerileri.
Özellikle dikkat etmemiz gereken şey ise sürekli sırt üstü pozisyonu tercih etmemek. Çünkü bu virüs özellikle akciğerin alt bölümlerinde ve arka kısımlarında yerleşiyor ve daha sonra orada bir infiltrasyon, yani tutulum oluşturduktan sonra onu gidermek çok daha zahmetli bir şey oluyor. Dolayısıyla uyku saatlerinde mümkünse yüzüstü yatmayı tercih etmeliyiz.
Kendinizce vitamin, ekstra vitamin alır mısınız?
Alıyorum. Her sabah mutlaka D vitamini, C vitamini, balık yağı olmazsa olmaz mutlaka alıyorum.
Ama işte yanlış yapıyorsunuz.
Niye?
Eksikliğiniz varsa takviye edilebilir. Ama eksiklik yoksa hastalıkla mücadelemi iyi yapacağım diye vitamin takviyesi kullanmak zarar bile verebilir. Vücudun ihtiyacı olan vitamin ve minerali o gıdayla elde edersek o zamanki mücadelemiz daha kolay olur.
Vitamin ne bilmem. Niye? Sabahleyin erken kalkacaksın. Elini yüzünü yıkayacaksın. Şöyle mis gibi camını aç. Aldın mı?
Peki evi havalandırıyor musunuz? Tabii ki. Hangi saatlerde?
Okuldan eve geldiğim zaman.
Yani akşamüstü. Akşamüstü evi havalandırmak da hatalı. Özellikle öğle saatlerinde veya sabah saatlerinde oksijenin bol olduğu zamanlarda mutlaka evi havalandırmamız gerekiyor.
Evet.
Bu süreçte öksürmek gözümüzü korkutsa da uzmanlara göre akciğerleri temizlemek oldukça önemli. Bunun için de öksürük kesici ilaçlardan uzak durulmalı ve bol bol su tüketilmeli. Bir de işin psikolojik boyutu var elbette.
Stresi aşırı seviyeye çıkarırsak, yani ne olacak, ciddi sıkıntı yaşayacak mıyım diye endişeyi artırırsak hastalıkla mücadelemiz maalesef zorlaşıyor.